Aziz Allah Celle Celaluhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah sevgili dostlar. Şimdi bu videomuzda, bu yayınımızda sizlere güzel bir dua okuyacağım. Sizler de amin deyin inşallah. Duaya geçmeden önce şöyle bütün kardeşlerim bir videomuzu beğensin. Daha fazla kardeşimiz de sizlerin sayesinde inşallah yayına katılsınlar. Onların da katılmasına vesile olmuş olursunuz. Evet, duamız Hazreti Ali radıyallahu anh'ın duasıdır. Çok önemli ve çok etkili olan bir dua. Bu duayı ben okurken sizler de benimle birlikte tekrarlayın veyahut her cümlesine amin deyin. Tekrarlayın derken yani bütün benliğinizle duaya katılın. Rabbim şimdiden makbul buyursun. Akşam ezanı okunuyor şu an burada. Hemen ezan biter bitmez, yani saniyeler içinde biter. Hemen duamıza geçeceğiz. Yeni gelenler var. Selamünaleyküm diyenler var. Aleykümselam diyorum. Evet, Rabbim bütün dualarımızı şimdiden makbul buyursun. Hazreti Ali Efendimizin çok önemli bir duasıdır bu arkadaşlar. Fereç duası diye geçiyor. Bakın çok etkili bir dua. Hazreti Ali'nin Fereç duası. Muhteşem bir dua. Evet, şimdi hazırsanız duamıza başlıyoruz. Ezan da bitmek üzere. Aziz Allah Celle Celaluhu. Evet, şimdi şöyle yerimizi alalım. Duamıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Rabbim, senin icabet etmediğin bütün arzu ve hayaller boştur. Senin neticeye ulaştırmadığın gayretler de hep boşa çıkar. Yolcusunu sana ulaştırmayan yollar dalaletten başka bir şey değildir. Ve o yollardan birine bir kere düşen şayet senin inayetin olmazsa bir çıkmaza girmiş olur. Melce-i hakiki sensin ve iltica da yalnız sanadır. Yalnız senin yüce dergahına sığınılır. Ey maksud, ittihaz edilenlerin en kerimi ve kapısında el açılanların en cömerti olan Allah'ım. Yüce dergahına iltica ediyorum. Omuzlarımı çökertecek, sırtımı bükecek kadar günah yüküyle huzuruna geldim. El eman, el eman diyor, bu yığın yığın günahların hacaletinden beni kurtarmanı diliyorum.
Rahmet ve şefkati doğru yolda yürüyenlerin sığınağı olan Yüce Rabbim, sen çaresizlik ve ızdırar içerisinde kapısına varılanların en kerimisin. Senin kereminden öte kerem yoktur. Senin sadık kulların başkalarının kapılarını aşındırmaya asla tevessül etmez. Sadece senin yüce nezdindeki kıymetler üstü armağanları arzularlar. İşte bu mülahazaları şefaatçi yaparak ben de huzuruna geldim ve huzurunda dileniyorum ya Rabbi. Ey kullarının gözlerini mağfiret meşcereliklerini açan ve lisanlarını hamd ile coşturan merhametliler merhametlisi Allah'ım! Keder ve tasaların gelip kalbimi yıpratmasına müsaade etme. Arzularımın gerçekleşmesi için gayret gösterirken batıl yollara düşmekten beni koru ve işlerimi de ömrümü de hep güzelliklerle neticelendir. Ey desteği olmayanların desteği, azığı olmayanların azık kaynağı, dayanağı olmayanların dayanağı, zayıfların sığınağı, fakirlerin hazinesi, duaları işiten ve ızdırar halindeki kullarının dualarına icabet eden Rabbim, kötülükleri engelleyen Rabbim, boğulmak üzere olanları kurtaran Rabbim, helake sürüklenenlere necat yolları gösteren Rabbim, her işi mükemmel olan Rabbim, kullarına hep iyilik yapan Rabbim, kainatta daima güzellikler sergileyen Rabbim, nimetleriyle fazlu ihsanda bulunan Rabbim, gece karanlığı, gündüz aydınlığı, güneş şuaları, ağaçlar sallanışları ve hışırtıları ve sular da çağıltılarıyla sadece sana secde ederler. Ey secde edilmeye en layık olan Rabbim! Ey kendisinden önce ve sonra hiçbir şeyin olmadığı ve olamayacağı Rabbim! Zatı için bir nihayet ve sınırın, bir benzer ve zıttın bulunmadığı ve bulunamayacağı yüce Rabbim! Manası Adem oğullarında olan kibriya, nur ve azameti ile muttasıf, hakkı ortaya koyup şirk ve şerri iptal eden ismin kendisiyle fanilik ve fasıla söz konusu olmadan Ezeli ve daimi hayatın devam ettiği ismin mukaddes ve kerim ruh, her şeyi duyan sem-i hazır, her nesneyi gören basar-ı nafiz, tacı vakar, hatem-i nübüvvet, ahde muvaffakiyet, ebedi hayat yurdu, güzeller güzeli köşkler hürmetine bunları senden diliyorum, bunları senden istiyorum, bunları senden dileniyorum Allah'ım. Dualarımı kabul buyur. Ey şeriki olmayan Allah'ım, dualarıma müstecap kıl. Ya Rabbi, açık gizli bütün işleri gören ve bilen yalnızca sensin. İşte bir kez daha huzurundayım ve senden dileniyorum. Ya Rabbi, isteklerimi, hacetlerimi kabul buyur. Ya Rabbi, şu an bu yayınımızda olan bütün kardeşlerimizin isteklerine karşılık ver. İsteklerini gerçekleştir. Bütün isteklerini onlara ikram eyle Allah'ım. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet sevgili arkadaşlar, Hazreti Ali Efendimizin duası bu şekildeydi. Bir de Hazreti Ali Efendimizin bir kitabı var. Hazreti Ali'nin hutbeleri, mektupları ve hikmetli sözlerinden oluşan muazzam bir kitap var. Burada yazmış olduğu mektuplar var. Ülke liderlerine yazdığı ve bazı hutbeleri var. O kadar güzel ki okurken zaten her biri bir dua niteliğinde, okurken yani gözyaşları içerisinde okuyorsunuz. Burada itirafları var, bazı itirafları. Zaman zaman bunlara yer vereceğim. Yapmış olduğu aczini ifade eden itiraflar var. İnsanlara tavsiyeleri var. Mesela 145. hutbesinde şöyle buyuruyor. Bakın, dünyanın fani olması hakkında. Ey insanlar! Siz bu dünyada ok atılacak hedeflersiniz. Her yudum suda boğaza kaçıp boğulma, her lokmada boğazda durup ölme tehlikesi vardır. Bir nimetine ancak bir başkasından ayrılarak nail olabilirsiniz. Sizden biri için bir gün yaşamak ancak ömründen bir gün eksiltmekle olur. Yediği miktarı arttırmak ancak daha önceki rızkını tüketmekle olur. Onun bir eseri ölmeden bir başka eseri dirilmez. Ondaki bir yeni yıpranmadan bir başkası yenilenmez.
Onda bir şey düşünmeden yenisi bitmez. Asıllarımız gittiler. Biz onların dallarıyız. Asıl gittikten sonra dalın ne hükmü kalır? Bir sünnet terk edilmeden hiçbir bidat çıkmaz. Bidatlerden sakının. Apaçık hidayet yoluna yönelin. İşlerin en efdali köklü işler, bidatler ise en şerli işlerdir. Evet, bakın burada mesela ben bunu daha önce okumadım. İlk defa açtım. Size okudum. Benim için de bir tefeül oldu bu. Yani ne demek? Benim cevap bulamadığım bazı sorular vardı kendimle alakalı. Yani 2-3 sene önce bir imtihan yaşadım. Yani bir boğulma tehlikesi diyebilirim. Böyle bir şey yaşamıştım. Orada bu yaşadığım bu durum gerçekten ciddi anlamda benim için büyük bir imtihandı. Burada da Hazreti Ali çok güzel bir söz söylemiş. Yani ben burada çok önemli bir cevap aldım kendim için. Diyor ki, her yudum suda boğaza kaçıp boğulma, her lokmada boğazda durup ölme tehlikesi vardır. Gerçekten yani o kadar ölümle böyle burun burunayız ki aslında çok yakınız. Ve bir nimetine ancak bir başkasından ayrılarak nail olabilirsiniz. Yani sizin sağlığınızdan bir şey alındı ise demek ki sizin için farklı nimetler veriliyor, farklı güzellikler veriliyor ve o geçici sağlık problemleri de sizin için bir imtihan oluyor, sabır vesilesi oluyor. Yani sabretmeniz gerekiyor ki Yüce Rabbim size başka yerden başka güzellikler ikram buyursun. Hazreti Ali böyle buyuruyor, bakın. Yani sizden bir şey alındıysa, sizin elinizden bir şey alındıysa mutlaka size başka taraftan Yüce Rabbim daha güzel nimetler verecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Evet, güzel bir duaydı. Sizler de amin dediniz. İnşallah yorum kısmına da amin yazmayı unutmayalım. Yayınımızı beğenmeyi de unutmayalım. Şu an yayındaki bütün dostlarımız yayınımızı bir beğeni versin. Daha fazla kardeşimize de ulaşsın. Kanala henüz abone olmayan dostlar var. Videoları izleyip de abone olmayan kardeşlerimiz de abone olursa çok çok sevinirim. Destek verirseniz Rabbim inşallah sizlere de destek olsun diye dua ederim. Allah-u Teala işinizi gücünüzü rast getirsin. Ayrıca bütün çalışmalarımıza da süper teşekkür yorumlarınızla da destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Videonun hemen altında bulunan teşekkürler butonundan kanalımıza da çalışmalarımıza destek olursanız sevinirim. Rabbim sizlerin de her türlü destekçisi, destekkarı olsun. Allah-u Teala cümlemizi her türlü kötülüklerden muhafaza buyursun inşallah. Evet, gecemiz tekrardan mübarek olsun. Takkede biraz yamuldu, kusura bakmayın. Evet, gecemiz tekrardan mübarek olsun. İnşallah bu kitaptan sizlere güzel bölümler okuyacağım. Hazreti Ali Efendimiz'den dualar ve zaman zaman hutbelerini okuyacağım inşallah. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki yayınımızda görüşürüz. Bir kardeşimiz bir soru sormuş. Bir dakika. Bu gecenin önemi nedir hocam? Yani özel olarak bir önemi yok. Ama her gece için önemli dualar okuduğumuz için YouTube'da dikkat çekmek adına Bu gece dikkat diye başlık atıyorum. Yoksa başka türlü izlenmiyor. Hani millet hep eğlence, gırgır, şamata izliyor. Biz de bu kirli dünyada dikkat çekebilmek adına dikkat çekici başlık ve kapak kullanmak zorundayız. Yoksa bütün ettiğimiz dualar, ettiğimiz, okuduğumuz bu manevi bilgiler boşa gidiyor. Böyle. Amin. Rabbim cümlemizden kabul etsin bütün dualarımızı inşallah. Bütün ettiğimiz dualar kabul olsun. Duaya devam. Dua bizler için vazgeçilmez. İnşallah duaya devam arkadaşlar. Rabbim cümlemizin dualarını makbul buyursun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm.